Arkadaşlar az önce tam tamına 30 dakikalık video kaydı kaybettiniz. Şimdi krallıklar arası barış olduğu için şu anda ticaret alanını yapıyorum. Oraya kısa özetleyeyim. Bir tarla yaptık ve artık ticaret için bir pazar yapıyorum. Bu pazar benim toprağımın içinde olduğu için buraya eğer bir şey yapmak istiyorsan bana vergi vermek ve o toprağa devletten bir şekilde yasal olarak alman lazım. Şimdi mesela Z yazıp bunu kaydettikten sonra şuraya koyacağım. Yükle. Dur. Şu kadar falan mı geriye gitmem lazım? Z. Şimdi bu arada Ayaz yemek yemeye gitti, o yüzden kardeş de gitti. Hı hı. Yükle. Yükle. Hı. Okey. Şimdi burayı böyle yapmamın sebebi, şimdi ben buraya annem biri katıldı. Alt bar değiştiğine göre Ayaz yemeğini yedi, geri geldi. Şimdi burası ekmeklerin hazırlandığı, depolandığı yer olacak. Şöyle kasa alanını belirleyeyim. Çizgi çekelim ve buradaki camları hızlıca bir blok kapatalım. Aga orada depo olacak. Aga ileride buraya bu. Dur, yalnız değilsin. Tamam, yalnız değilim, biliyorum. Yani bilmiyorum. Evet, bu arada yine eğer herhangi bir kesinti olursa sinirden deliye dönebilirim. Onu da belirteyim. Hızlıca canavarlar doğmadan ben şuraya meşaleleri koyayım.
Tak tak. Şunlar da. Bu arada iki de yeni ev yapmıştım. Video dışı. Şimdi buraya böyle depolamalar, pişirmek için fırın. Çünkü sadece burada şey ekmek de satmayı düşünmüyorum. Ekmek dışında ileride birkaç bir şey daha satacağım. Ya, oyunu biliyorsunuz, burger burger gibi. Söyleyeyim hemen. Şimdi biz ekmekleri burada, dur. Ne çıktı? Oo, süper süper. Ben defalarca kez denememe rağmen çıkmamıştı video dışı, böyle bayağı araştırdım. Aradım aradım, birkaç tane bulmuştum. Hop, buralarda işte şöyle fırınlardan koyacağım. İçeride. Ama burayı gören kişi diyecek ki iyi bir ortam. Şimdi bu arada içeri kimsenin içeriği görmesini istemediğimizden dolayı buraya koyu meşe. Girdap büyüsü 3, onu nasıl vereyim kanka? Dur, girdap yazalım, verelim işte. Gir firdap yazıyorum he. Gir dap 3, al sana girdap 3. Hızlıca şu camları da takacağız. Sonra tık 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 tık. Ondan sonra kendi fırınım artık açık. Yani İnşallah burada güzel bir satış yapacağız. Mesela ben oraya da başka bir blok koymak istiyorum. Bir şey koyup böyle dikkat çekmek istiyorum.
Şöyle kırmızı bir şekilde şundan koyacak olursam daha fazla. Şimdi şöyle koyalım bence. Kapılar ne? Şimdi bir tane mısrak ne kanka, mısrak. Aslında bir tane mısrak. Tam daha dağıtıyorum. Kaç tane oldu? 12 tane oldu adam. 6 6. Gelip gidip adamla kaç tane şey varsa artık. Dur bir işletmeye güzel. Şu kapıdan takacağım. Cam var ya, şu aslında cam da arkadaşlar içeri göstermiyor. Yani Mojang onu öyle tasarlasaydım bir tık daha güzel olabilirdi. Orasının cam yok. Olduğunu biliyorum hocam bunun. Şimdi buraya böyle. Böyle fırınımız açılmıştır. Şöyle fırına yapalım. Tabii şunu 64 de ekmek alacağım. Fırın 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 fırın. Fırın diye tabi aramamam lazım. Mert fırınları. Mert fırınları. Ne aradım unuttum <laughs> harika. Ne arıyordum ben? Ha, ekmek. Saç kısmında vardı galiba. Tabii diyecekler ya. Şöyle. Aga, açılmıştır. Şimdi buradan aga gelip hızlıca hayatta kalmaya geçip fırınımız açılmıştır diyoruz varsayılan. Oyuna devam et.
Fırınımız açılmıştır. Fırınımız açılmıştır aga. Fırınımız açıldı. Fırına gel fırına. Adamın yaptığı köprü yarım kalmış. Ver sen onu bir göstereceğim. Heh. Şimdi adam böyle yapıyor. Ama halbuki bu hakikaten ha. Geri yapıyor. Niye böyle bir şey var? Böyle gideceksin. Geri itiyor bu. Normalde ileriye iter. Bunda geri itiyor. Acaba bunu karada mı kullanacağız? Ne yapacağız? Ya. Tuhaf. Ekmek al düzelir diyorsun. Ekmek al düzelir. Ekmek al düzelir. Ekmek al düzelir. <laughs> Sırf ekmek için. Ekmek almaya mı geliyor? Aga bu eleman acıktım nerede? Şimdi ekmek ne alaka diyenler aklını ekmek peynirle mi? Sen düzelir belki. Belki de hava durumu yağmurlu.
Belki de Minecraft'ın kodlarında bir sıkıntı vardır. Çünkü yani hızlıca hava durumunu açık yapacağım. Yağmur yağdı, bitti geçti, vıy vıy. Gel ekmek al evladım, ekmek ekmek. Aç mısın? Aç mısın yazdım. Almıyorsun o zaman. Bak burada olmaz. Fırında alacaksın. Siftahı fırında ekmek niye almıyor? 20 ekmek. 20 ekmek. İlk önce dükkana gel. Açsana evladım kapıyı. Kapıyı niye açmıyor ya? İlla bizim kaç elmastır? 40 demir yani 5, bir dakika, 4 mü yapıyor, 5 mi yapıyor? 4 yapıyor. 4 elmas. Bir tane bende var. Hop. 11 yaptı. Demir yani bozum yok. Ha, bozuğun yok. Şimdi 4 mü attın? Tamam, o zaman biz sana 20 atacağız. Dur. 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Al 20 ekmeğini. Fırından gidiyor galiba. Ya fırından gidiyor ya oyundan çıkıyor. İkisinden birisi. Bence fırından.
Tamamdır. Bye. Bye kanka, bye. Aga, bu bölüm bir tık kısa olacak. Çünkü benimle bir tık annem kızıyor. Bir tık. Çünkü arkadaşlar haklı da yani aga. İki kez neredeyse 30 dakikalık kayıt gitti. Yani toplam 1 saat ve ben yaklaşık bundan önce videodan önce de 1 saat oynadım. Tam tamına 2 saat aralıksız Minecraft oynadığımı düşünün. Fırınımız ne? Fırınımız hayırlı uğurlu olsun. Daha biz bu fırını büyüteceğiz. Bu fırın bizim emektarımız olacak. Daha bu fırının üstüne kat ekleyeceğim. Onunla bir ara yaparız. Görüşmek üzere. Bay bay.